Bak dua et, şu an hız sınırım var. Sana pit atamıyorum, bekle. Sen yavaşla. Oo, lanet olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Diyar Kılıçaslan. Bugün yine Relax RP'deyiz. En son biliyorsunuz arkadaşlar, Memur Job ile birlikte şey yapıyorduk. Devreye vesaire atıyorduk. Size bunun seri olacağını söylemiştim. O nedenle ilk videonun ardından yine bir video açtım. Bu şekilde devam edecek. Ama bu <laughs> videodan sonra dinleneceğim birazcık daha. Dinleneceğim. Hop, kaldırdı, tamamdır. Bir dakika ya. Ha. Kapanmıyor lan destek. Kapatıyorum ama bir sıkıntı çıkıyor galiba. Kemer bağlayabilir misiniz bu arada Memur Job? Buradan şöyle sola dönelim. Aha. Ne yaptık ya? Arabayı <laughs> bozduk lan. <laughs> Pardon Memur Job. Hatalı dönüş. Hatalı şey adı nedir? Siren yakabilir miyiz acaba? Ulan motor mu vardı orada? Pitler atıyorum ama hadi bakalım. Bak bu adam geriye ışınladı da FPS'leri düşük ya. Şey, lagları var ya da FPS'leri çok düşük. Ya alacağım aklını şimdi bak. Gel gel uzun yola gel gel. Oyunun en hızlı aracı bende. Ne yapıyor bu?
Ulan ufak pit atacağız diye adamın aracını yok ettik, bir dakika. O araç birazdan gitmeyecek mi? Patlamayacak mı? Patlayacak. Ne? Bak dua et, şu an hız sınırım var. Sana pit atamıyorum, bekle. Sen yavaşla. Oo, lanet olsun. Hiçbir şey olsun. <laughs> Yine kaza yaptık ya. Yine kaza yaptık ya. Bakalım arkadaşlar, gelsinler bizi alsınlar. Öyle bir şey yapalım ya. <laughs> Videoya geri dönelim. Ulan biz burada ölmüşüz. Hala gömeğimiz yok. Allah kahretmesin. Bir tane polis de gelip almıyor bizi burada. <laughs> Christopher Alberto diyor link <laughs> link diyor. Like atıp abone olmayı unutmayın beyler. Like demiş sonra da. <laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. En sonunda bari bunlardan bir hayır yok. Memur Jap bir akıl etti. Benim kemeri taktı. Kapıyı falan zorladı. Arkaya aldı beni. Şimdi hastaneye falan bir yere götürüyor herhalde beni. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar burada büyük bir kaza olmuş. Keşke gösterebilseydim. Unuttum <laughs> videoyu açmayı. Şey yaptık. Düzelttik birazcık, kazadaki kişileri aldık. Adamlar bizden daha az bir kaza yaptılar büyük ihtimalle ama bakalım. Arkada ölüyordum lan ben. Takla attık lan. Havada uçtuğumuzu gördüm lan ben. <laughs> Neyse devam edelim bakalım. Vın vın vın. Arkadaşlar dediğim gibi bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın bakın. Videonun başında da özel olarak diyeceğim bunu. Çünkü like attıkça ben diyorum hani bu seri beğeniliyor diyorum, devamını getiriyorum. O şekil olacak. Haberiniz olsun. Aman aman. Drop diyor bak. Çavuş Black de drop diyor. Herkeste bir drop sıkıntısı var yemin ediyorum. FPS'ler mi düşük, laglar mı yüksek? Çözemedim ki ama. Neyse devam edelim bir hastaneye. Neyse arkadaşlar burada Fast RP geçeceğiz. Biz zaten adamları da yakalayamadık ama güzel de bir bölüm oldu.
Gelecek misiniz?
Devamını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde de.